Sırrı hakikat. İnsan kendinde yok olmadan sırrı hakikate varamaz. Aşkta hiçliktir en büyük mertebe. Dünyadan vazgeçmek yetmez, kendinden de vazgeçeceksin. Aşk, hakikat ve sırrı hakikat hepsi sensin. Yokluk da varlık da sensin. Her iki alem de sensin. Sen aslında kendine bir perdesin. Kendinde yok olmak dediğimiz tam da budur. Varlık perdesinin kalkması ve kalp göz açıklığıdır. Nefsinde bunu başarabilirsen kendi hakikatini görebilirsin. Kendi hakikatini görmen de yetmeyebilir. Eşyanın da hakikatini görmelisin. Hepsini birlikte iç içe göreceksin ki o bir bakışın içinde mikro alemle makro alem yeniden bir olsun. İşte ancak o zaman sırrı hakikat açılır sana. Velilerin arasına girebilirsin. Çünkü her iki alemde de mevcudiyetin kalmaz artık. Hadisi kutsi'de Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Kulumu sevince gören gözü, duyan kulağı, tutan eli olurum. Artık o benimle duyar, benimle görür, benimle tutar, benimle yürür. Her iki alemde de perde aradan çekilmiştir. Elbette ki anlaşılmıştır değil mi? Aradaki perde bizatihi insandır. Kendi nefsidir. Tam da bu sebepten insanın kendinde yok olması zarurettendir ki sırrı hakikate erebilsin. O tek bir halin içine girebilmiş tek bir insan vardır. Sidretil Münteha'yı geçebilmiş olan o tek bir insan Nur-u Muhammed'dir, Peygamber Efendimiz'dir. Sallallahu aleyhi ve sellem miracın kalbidir, aşktır, hakikattır, sırrı hakikattır. Vesselam.
Bahar olmasa da sonbahar olsun, cihanlar bütün.